Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi, kış serimizin 20. videosuna hoş geldiniz. Bugün Allah nasip ederse detaylı bir şekilde fanların açma derecesini ve fanlarla ilgili soğutma sistemi ile ilgili elimizden geldiği kadar son bilgilerimizi de anlatacağız. İnşallah akılda hiçbir soru kalmayacak. Bütün soruları bu şekilde cevaplamış olacağımıza inanıyorum. Tek tek hesaplayarak sizlerin sunumuna sunacağız. Dikkatli izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Opel Astra G kasa arabamızın özelliği 3 kademede fan açmasıdır. Araba içerisinde 2 tane fan bulunmaktadır CD pakette. Bazı paketlerde bir tane fan bulunmaktadır. Fanlar ile ilgili çalışmamız da olacaktır. Fakat bugün araba içerisindeki 2 tane fan olduğunu varsayarak devam ediyoruz. Bu iki fan arabanın soğumasını sağlayan çok önemli bir pervanedir. Bu fanlar olmadan araba kolay kolay soğumaz. Ve fanlar sağlıklı bir şekilde çalışıyorsa 3 kademede mutlaka çalışmalıdır. Fanlar 3 kademede çalışmıyorsa bir problemin olduğuna işarettir. Dikkat etmek gerekir. Devam ediyoruz. Arabaya ilk kontağı yaptığınızda arabanın derecesi sıfırdadır. Siz marşa basıp da arabayı çalıştırdığınız anda 1, 2, 3, 4 şeklinde sıcaklık artmaktadır. Bu sıcaklık ise motorun ısınmasıyla, yakıtın yakmasıyla beraber olmaktadır. Bir anda hızlı bir şekilde yükselme olmamaktadır. Fakat ilerleyen saniyelerde, ilerleyen dakikalarda arabanın sıcaklığı teker teker değil, beşer beşer, onar onar artmaya başlayacaktır. Havanın sıcaklığı da buna etki etmektedir. Fakat genel itibariyle belli bir zaman sonra sıcaklık yavaş yavaş yükselecektir. Sıcaklık yükseldikten sonra LPG'niz hangi değerdeyse, hangi ayara ayarlanmışsa genellikle 20 ile 30 arasında bir değere tekabül ediyor. 20 yapılanlar var, 25 yapılanlar var, 28 yapılanlar var, 32 dahi gördüm. 30 ideal sıcaklıktadır. 30'a geldiği anda LPG'yi açmaktadır araba. Emniyet valfinden tık diye bir ses gelir. Artık gaz çıkışı başlamıştır. Arabanın emme manifolduna benzin değil, gaz dolmaktadır ve artık araba gaz yakmaya başlamıştır. LPG'ye geçtikten sonra dahi araba ısınmaya devam etmektedir. Ve şu da var ki hava sıcaklığına göre LPG'ye geçme süresi değişir. Arabanın ısınma derecesi değişir. Arabanın içi de farklı dereceleri gösterir, dışı da farklı dereceleri gösterir. Bundan dolayıdır ki araba ilk çalıştırdığınızda kalorifer soğuk üfler. Neden? Çünkü dışarısı soğuk, arabanın motoru soğuk. O yüzden soğuk üflüyor. Biraz daha sıcaklık yükseldikten sonra motorun ısınmasıyla beraber kaloriferin de ısındığını göreceksiniz. Devamında ilk ısınma başarılı bir şekilde gerçekleştikten sonra belli bir zaman sonra 80 dereceye gelir. Hava şartlarına göre bu değişmektedir. Bundan dolayıdır ki bulunmuş olduğunuz yere, ile, ilçeye bağlı bulunmuş olduğunuz bölgeye göre sıcaklık değişmektedir.
Arabayı çalıştırdık. Rolanti halindeyken Antalya'da 10 dakikada 80 dereceye geliyorsa Ağrı'da 20 dakikada anca geliyor. Neden? Hava şartları soğuk olduğundan dolayı. Devam ediyoruz. Yola çıkınca bütün işler değişmektedir. Burası çok önemli. Önemli bir meseledir. Arabayla yola çıktığınız esnada arabanın sıcaklık derecesi daima 85 derecede sabit kalmalıdır. Hangi araba için bahsediyoruz? Opel Astra G arabası için bahsediyoruz. Ve üzerindeki termostat da kesinlikle 92 derece ise bu söylediklerim geçerli. Yoksa arabanın üstüne 100'lük, 105'lik termostat varsa bu söylediklerim geçerli değil. Arabayla marşa bastınız. Araba ilk sıcaklığını elde etti. Arabayla biraz rolanti halinde beklediniz. Araba LPG'ye geçti ve yolculuğa çıktınız. Yolculuğa çıktığınız esnada araba belli bir zaman sonra 80 derecenin üstünde, 90 derecenin altında, 85 derecede sabit kalacaktır. 85 derecede sabit kalarak araba su sıcaklığını sağlıklı bir şekilde korumuş olacak ve arabanın içerisindeki bulunan su sistemine ve motor sistemine zarar vermeyecektir. Yolculuk esnasında 85 derecede sabit kalması öngörülen ve olması gereken meseledir. Buradan sonrasını daha da dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Arabayla yolculuk yaptınız. Yolculuk esnasında karşınıza bir ışık çıktı. Işık çıktığı anda arabayı durdurdunuz. Yani arabayla beklediniz. Bekleme esnasındayken araba 90 dereceye gelir. Siz arabayla yolculuk yapmaya tekrar başladığınız anda radyatör ön tarafta olduğundan dolayı arabanın hızlanmasıyla ve rüzgarın gelmesiyle tekrar 85 dereceye iner. Bu şekilde arabanın içerisindeki bağlı bulunan su sabitliğini korumuş olur. Hemen devam ediyoruz. Eğer birden fazla karşınıza ışık çıktıysa 2, 3 veya 4 tane ard arda ışıklar çıktıysa bu da dur kalk oluyor. Veya İstanbul trafiğindeyseniz sıkışık bir durum söz konusuysa bu zamanda ise arabanın motor suyu kendisini daha az devir daim ettiğinden dolayı araba hareket etmediği için ve ön taraftan arabanın hızlanarak almış olduğu rüzgarı almadığından dolayı radyatör içerisinde sabit bir şekilde su kalacaktır. Bunun kalmasıyla beraber araba artık kendi kendini soğutmaya başlaması gerekmektedir. Bunu da en iyi neyle yapabilir? Radyatör fanlarıyla. Arabada radyatör fanları olduğundan dolayı araba kendini 92 dereceye sabitleyecektir.
Fakat bu bahsetmiş olduğumuz meselenin hepsi sadece su ile alakalıdır. Suyun haricinde başka bir şey değildir. 92 derecede su sabit kalacaktır. Neden? Araba hareket etmiyor ve sadece dur kalk yapıyor araba. Araba dur kalk yapmasıyla 92 derecede su sabit kalacaktır. Devamında trafikten kurtulduğunuz anda önünüzde temiz bir boşluk var. Basabileceğiniz bir yol var. O esnada bastığınızda araba içerisindeki 92 derecelik suyun bir anda 85'e indiğini ve 85'te sabit kaldığını göreceksiniz. Devam ediyoruz. Buradaki mesele de biraz benim kalbimi kıran bir mesele. Fakat bunu da anlatacağım. Anlatmadan geçmeyeceğim. Bu da aynı zamanda bir kişiye tam 27 milyar 25 milyarlık bir masrafın da söz konusu olduğu söz dinlemediğinden dolayı. Onu da size de anlatmam gerekiyor. Onu da anlatayım. Süratli gitmek arabayı 80 derecenin altına asla düşürmez. Bu cümlemi tekrar ediyorum. Arabayla ne kadar süratli giderseniz gidin su sıcaklığı 80 derecenin altına asla inmez. Çünkü arabanın asıl ve sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için su sıcaklığının 80 derecenin üstünde 90 derecenin altında olması lazım. Bu da bizlere verilen bilgiler ışığında 85 dereceye göstermektedir. Siz arabayla 200 ile gidin 80 derecenin altına inmez. Siz arabayla 240 ile gidin 80 derecenin altına asla ama asla inmez. İnemez. Bundan geçmiş zamanlarda bir tane Vectra B kullanıcısı fotoğraf paylaşmıştı başka bir X grubunda. 240 ile gittiğini göstererek benim araba basıyor vesaire diye sizin arabaları basmıyor diye meydan okumuş. O esnada benim dikkatimi bir şey çekmişti. Hararet göstergesi 80 derecenin altında şu dip kısımdaydı. Başlangıç kısmının tam olduğu konumdaydı. Biz kendisine termostatınla ilgili bir problem olduğunu, arabayla ne kadar sürat yaparsan yap asla 80 derecenin altına inmez, 85 derecelik bir değerde kalması gerektiğini söylediğimizde bilmiyorsan konuşma, bu arabalar hızlı gittiğinde, süratli gittiğinde 80 derecenin altına iner, bu normaldir falan demişti. Aradan biraz zaman geçtikten sonra kendisinin aynı grupta kapak açıldı, silindir bloğu çatladı diye, silindir bloğu kırıldı diye fotoğrafını, videosunu görmüştük. Üzüldük. 25 milyarlık bir masraf olduğunu da kendisi söylemişti. Diyeceğim şu ki ne oldum değil ne olacağım. Arabayı 5 seneden beri biniyorum falan demişti. Fakat o blok çatladığı zaman yorumlara şöyle yazmış. Arabayı alalı 5 ay oldu, yoksa önceki sahibi mi yapmıştı falan filan diye sallamış da sallamış. Neyse biz kendi meselemize dönelim, devam edelim. Devamında yazlık ve kışlık termostat asla olmaz. Şu an aynı termostatımızı kullanıyoruz. Yazın termostatımız neyse kışın da termostatımız o. Değişiklik yapmadık. Sizler de değiştirmeyin. Kimseye aldanmayın. Devamında fanlar çalışmazsa araba soğumaz. Arabanın soğuması yeterli derecede olmaz.
Araba durduğu anda bu sefer 92 derecenin üstüne gelir. Bu da arabayla ilgili bir problem olduğunun işaretidir. O yüzden dolayı fanlar çalışmıyorsa mutlaka arabanın fanlarını yaptırın. Biraz önce ışıklar meselesini anlatmıştım. Işıklardayken 92 dereceye gelir, sabit kalır. Fanları açarak ileriye doğru gitmez. Ama fanlar çalışmazsa 92 derecenin üstüne çıkar. Çünkü soğutma başarılı bir şekilde gerçekleşmez. Bunu da umursamamazlık yapmıyoruz. Devam ediyoruz. Arabayla bayırdan aşağı inme esnasında 85 derecenin altına inmez. Sıcaklığımız 85 derecenin altına asla inmez. Hangi bayırdan inerseniz inin 85 derecenin altına inmez. Devamında tepeye çıkarken 92 dereceye gelebilir fakat üstüne çıkmaz. Araba zorlanacağından dolayı 92 dereceye gelebilir. Fakat 92 dereceye geldiğinde fanlar çalışır, kendini soğutur, 92 derecenin üstüne çıkartmaz. Siz tepeye çıktığınız zaman 92 derecenin üstüne çıkıyorsa problem vardır. Fanlarda ve motor suyu sisteminde sorun vardır, problem vardır. Asla ihmal etmeyin. Tepeye çıkarken 92 derecenin üstüne çıkmaz. Diğer bir meseleye de gelecek olursak motor sıcaklığı farklıdır, su sıcaklığı farklıdır. Motor sıcaklığı 100 ile 105 derece arasında çalışmaktadır. Fakat su sıcaklığı maksimum 92 dereceye gelmek zorundadır. Maksimum 92, en az 80. Bu şekilde motor sağlıklı çalışır. Bir diğer mesele, araba su kaynatmaya başlayınca hararet uyarısı çıkar. Bu da kırmızı işarettir. 100 derecenin hemen üstünde 110 derecenin olduğu yerde işaret çıkar. El freninin hemen sol tarafında kalan işaret. El freni işareti en sağdadır. Hemen onun sol tarafında bulunan işaret hararet göstergesidir. Eğer araba su kaynatmaya başladıysa o işareti gördüyseniz conta %90 yanmıştır, geçmiş olsun. Kırmızı işaret 110 dereceyi gösterir. Eğer oraya araba gelirse silindir bloğunu da silindir kapağını da çatlatabilir. Dikkat etmek gerekir. Hararet göstergesi daima ortada ve sol tarafta olmalıdır. Sağ tarafta olursa sıcaklık fazladır. Olmaması gerekmektedir. Problemler gelebilir. Son olarak da sıcaklığa göre fanların çalışmasını anlatayım. Bitiriyoruz. 0 dereceden 87 dereceye kadar asla fanlar çalışmaz. 88, 89, 90 dereceye geldiğinde birinci kademe fanlar çalışır. 91 ve 92'ye geldiği anda araba ikinci kademe fanlarını açar. Normalin üstünde olarak anormal bir problem varsa 93, 94, 95 bu esnada dahi ikinci kademe fanlarını açabilir. Bazı zamanlarda üçüncü kademe fanları açıldığı görülmektedir. Devamında ise 96'nın üstünden sonraki bütün kademelerde, bütün derecelerde 3. kademe fanları açılır. 3. kademe fanların açılması demek motor sesini duyamamanız anlamına gelmektedir. O yüzden dolayı buradaki söylediklerimi asla es geçmeyin.
Dikkatli olun. Sonradan pişman olmayın. Allah pişman olmaktan korusun. Opel Astra Türkiye ailesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakınız.